Tarafında başkan değişikliğinden sonra biliyorsunuz piyasalarda bir tepki gerçekleşmişti. Aslında yani sebebi olmayan bir tepkiydi ama gerçekleşti. Başkan değişikliğinin ilan edildiği hafta pazarı pazartesiye bağlayan gece yine 8.40'lara kadar gelmiştik, hatırlayacaksınız. Kurda orada bir yükseliş gördük. Tüketici fiyatları endeksi tarafında da rutin dediğimiz, yani bütün pandemi koşulları ve diğer değişkenlerin işaret ettiği artış da devam etti. TÜFE'de de 16,19'a geldik. Aylık 1,08'deyiz TÜFE'de Mart ayı rakamlarına göre. Orada bizim dikkat ettiğimiz diğer konulardan bir tanesi yurt içi üretici fiyatları endeksi. Orada %31,20'ye geldik. Biz şunu biliyoruz bugüne kadarki tecrübelerimizden, yurt içi üretici fiyatları endeksi orta vadede TÜFE'yi kendisine doğru çekiyor. Yani orada 15 puanlık bir fark var. Yani yurt içi <clears throat> evet.
Şimdi üfe tüfe arasındaki makastan bahsediyoruz.
Evet.
Hocam araya gireceğim. Biraz bilgileri hem sizle paylaşayım hem izleyicilerimizle.
Tabii.
Metnin içinde bize nasıl mesajlar veriliyor?
Hı hı.
Salgının sınırlayıcı etkilerine rağmen iç ve dış talep kaynaklı yurt içi iktisadi faaliyette güçlü bir seyir olduğuna vurgu yapıyor Merkez Bankası'nın Para Politikası Kurulu'nun ilk metninde. Mevcut parasal duruşun krediler ve iç talep üzerindeki yavaşlatıcı etkilerine dikkat çekmiş ama bunun biraz daha belirginleşeceğine vurgu yapıyor. Bu noktada da sıkı duruşun korunmasına karar verilmiştir diyor.
Hı hı.
Fiyat istikrarı temel amacı doğrultusunda elindeki tüm araçları Merkez Bankası kullanmaya devam edecektir diyor. Ve yine enflasyonda kalıcı düşüşe işaret eden güçlü göstergeler oluşuncaya kadar diyor. Biz hep konuşuyoruz hocam, orada bir %5'lik bir hedeften bahsediyoruz.
Hı hı.
Merkez Bankası da yine ona vurgu yapmış. Bu %5'lik hedefe gelene kadar sıkı para politikası duracak. Güçlü dezenflasyonist etkiyi muhafaza edecek şekilde devam edecek diyor. Şimdi bir güçlü toparlanmadan ama kredi meselesinin de belirgin şekilde yavaşlamasından bahsediyor. Nasıl bir tablo çizmiş burada para politikası kurulu?
Açıkçası bir önceki metin, yani Sayın Başkan Naci Ağbal'ın son para politikası kurulu metnine çok yakın bir metin görüyoruz. Burada özellikle <clears throat> bu orta vadedeki %5 hedefine ulaşıncaya kadar politika faizinin nasıl devam edeceğine yönelik bir atıf var. Sadece uzun bir müddet ifadesini göremedim ben. Belki yani hızlı okuduğum için görmemiş olabilirim. Çünkü Naci Ağbal'ın başkan olduğu son para politikası kurulu toplantısında faizlerin uzun bir müddet yüksek seyredeceğine ilişkin mesajlar vardı. Bu metinde onu görmüyorum. Ancak şey vurgusu önemli. Burada enflasyonda kalıcı düşüşe işaret eden güçlü göstergeler oluşana kadar, yani %5 enflasyon hedefine ulaşıncaya kadar politika faizinin enflasyonun üzerinde bir düzeyde oluşturulmaya devam edilecektir ifadesi. Farklı olarak bunu gördüm ben.